İleride talebin azalacağı mesleklerden birisi de gazete muhabirleri. Ben bu sene gazeteciler grubunda bir sunum yapmıştım yapay zeka ile ve gazetecilikle alakalı ve aslında benim bile bilmediğim ilginç konularla karşılaşmıştım. Bir araştırma yaptığımda neredeyse dünyanın her yerinde şu anda İngiltere'de, Türkiye'de, Amerika'da, Almanya'da çok ünlü gazeteciler, patronları ve aynı zamanda televizyon patronları çok büyük yatırımlar yaparak bu alana dijitalleşmeyi ve yapay zekayı haberlerini otomatik bir sistem içinde, otomasyon sistemiyle, yapay zeka araçlarıyla ürettiğini, yani insan olmayan haber metinlerini ürettiklerini ve insan olmayan fotoğrafları oluşturduklarını ve bunları kendi takipçilerine ilettikleri, kendi takipçileriyle paylaştıklarını duyduğumda çok şaşırmıştım. O uzun uzun yazılan makaleler, uzun uzun yazılan röportajlar, uzun uzun yazılan haberlerin içerisinde şu anda günümüzde yapay zeka araçları kullanılarak oluşturulan metinler yer almakta.